Merhabalar, Kami Tarot'a hoş geldiniz. Sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar, doğum gününüz kutlu olsun diyorum. Bu doğum günü sizlere bir önceki yıllarda çekmiş olduğunuz aslında e, eziyetli durumlardan, sıkıntılardan uzaklaştığınız ve özgürlüğün güzel temalarını da hayatınıza akıttığı bir yıl olsun. Evet, bakalım şimdi Şubat'ın son haftası sana neler getiriyor, hayatında hangi konular gündem olacak? Güneş tutulması bir yandan, ay tutulması da geliyor diğer yandan, etkileri nasıl yaşayacaksın sen? Lütfen e, uyumlanmayı, odaklanmayı unutmayınız. Kolektif hayrına bir açılım, bireysel açılımlar, ayrıntılar, farkındalıklar gösterir. Kişiye özeldir. Bu anlamda iletişime geçebilirsiniz isterseniz. Güzel yorumlarınızla kanalımı desteklemeyi, takip etmeyi, bildirimleri açmayı, YouTube'da hype özelliği aktif, lütfen onu da göndermeyi sakın unutmayınız. Evet, sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar, yirmi üç Şubat bir Mart haftası bakalım sana hangi konuları gündemine taşıyacak, neler yaşatacak? Şimdi hep birlikte görüyor olacaksınız. Her zaman olduğu gibi beni dikkatlice dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Evet. Bakalım balıklara gündemler nasıl yansıyacak? Hayatında neler olacak? Sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar. Detaylar nasıl olacak bakalım hayatınızda. Evet. Pazartesi gününe geldiğimizde sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar, ikili ilişkiler ve vaat edilen sözlerle ilgili konular gündeminize olacak gibi. Bekarlar, size sesleniyorum. Karşılaşacağınız yeni bir partner görünüyor. Ya bu güneş tutulması bunu tetiklemiştir. Gelir zaten, tanışmışsınızdır. Olabilir. Ay tutulması geliyor zaten. Mart'ın ilk haftası getiriyor size yeni ilişkiyi. Ama burada bekarlara şunu söylemek istiyorum. Bir önceki ilişkinizdeki hataları ya da sancılı durumları ya da belki de eziyetli durumları iyi düşünün lütfen. Ona göre sözünde vaadinde duracak olan partnerleri hayatınıza alınız. Bir fiil ilişkin var, evliliğin var diyelim ki, işte burada yapmış olduğun seçimler ya da belki de bu ilişkinin içerisindeki vaat edilen sözlerin gerçekleşip gerçekleşmeme durumları, işte sancılı süreçler. Libidonuzun çok yüksek olacağı bir gün olurken özellikle sırf libido yüzünden ilişkiler içerisindeki bazı durumlarla ilgili konular gündeme gelebilir ve burada da sancılı bir süreç yaşanabilir. Bununla birlikte isteyerek ve bilerek seçimini yaparak aşk hayatın üzerinden girmiş olduğun durumun şimdi şikayetleri içerisinde olabilir ve bu durumdan da çıkmak isteyebilirsin.
Aşkı tekrar canlandırmak isteği, hevesi içerisinde olacaksınız ama burada kontrolle alakalı bir konu var. Sizin sanki kontrolü ele geçirmek ya da kontrolün sizden kaçmasıyla alakalı bir konu da olabilir bu. Bu tamamen burada e, pazartesi günü enerjiler biraz da size böyle e, dürtülerinizi çok uyandıracak. Ama o dürtü eziyet verecek bir taraftan sana. Bu yüzden de ikili ilişkinde sonradan içinden çıkılmaz durumlara gelecek konular içerisine girmemeni tavsiye ediyorum. Salı gününe geldiğimizde salı günü diyor ki aniden bir haber gelecek. Sabah sekiz akşam sekiz aralığında aldığın bir mesaj, telefon haberi. Görünen o ki bu yirmi sekizine kadar sürecek bir etap olacak hayatında. Telefon sirkülasyonu, mesajlaşmalar bol. Aniden gelen bir haber ya da belki de hayatındaki soru işaretlerini giderecek olan bir haber ama senin için güvenli alacağın bir karar olacağı görünüyor. Bir telefon görüşmesinde güvenli bir karar alıyorsun. Kendi adına salı günü anide bir karar veriyorsun sen. Çarşamba gününe geldiğimizde ah diyorsun, ben ne yaşadım, ne travmalar gördüm, ne üzüntüler, ne kederler, ne uykusuz geceler. Alamadım haklarımı bir türlü gelmedi tarafıma diyorsun. Ya toplu paran ya maneviyatla ilgili konularda. Burada hayat diyor ki üzülme, endişelenme, evham yapma boşuna. Hakkını alacaksın. İstediğin ilgi sana akacak, istediğin para da sana gelecek zaten. Bu yüzden de boşuna evham yapıyorsun diyor. Şimdi Perşembe gününe geldiğimizde kendi ayaklarımın üzerine dururum, kendi başımın çaresine bakarım diyeceksin ve sen aslında bir yere gidiyorsun. Bir risk alacaksın. Riski alıp ileriye doğru gidiyorsun. Haddini aşabilirsin birine karşı belki de. Ya da belki sana karşı birileri haddini aşabilir, sen de onlara sırtını da dönebilirsin. Ama bir fil Perşembe günü kendi ayaklarınız üzerinde duracağınız, kimselere görünmeden bir şeyler yapmaya çalışacağınız, özellikle kendi maddi kaynaklarınızı bir yere aktaracağınız durumları yaratacağınız görünüyor. Bazılarınızsa çantasını alıp seyahate çıkma planları bile yapabilir. Hayat oraya götürüyor seni. üç haftalık dilime. Evet, Cuma gününe geldiğimizde işte Cuma günü bir arayış, bir çare var. Beklediğin belki ya da bir çıkar yol arıyorsun bir durumla alakalı. Bununla ilgili bir sanki zaman ve para ayarlanması konusu gelecek gündemine. Sanki bir şeyin zamanı ayarlanıyor. Biri sana ulaşacak ya da ulaşmanın yolunu arıyor görünüyor. O bir, bir haftalık bir süreçte sana ulaşacak görünüyor. Bir şekilde arayışta olduğun maddi kazançları daha iyi dengeleyeceğin bir işle ilgili yine bir hafta içerisinde bir kapı açılıyor. Bir fil cuma günü de olabilir bu haber gelebilir tarafınıza ya biri de size ulaşabilir.
Ama görünen o ki daha dengeli bir duruma geleceğiniz, kendi hayatınızın akışındaki para dengesini sağlayacağınız çıkar yolu da sizi bulduracak kapılar da açılacak. Ulaşmak istediğiniz biri var belki de. Onunla da ilgili bir durum yaşanacak. Cumartesi gününe geldiğimizde ikizler teması gökyüzünde sana diyor ki uzlaşmalar, sözleşmeler yirmi bir günlük temada hayatına geliyor. İş görüşmesine gidebilir, iş görüşmesine katılabilir, topluluğa e, hitap edebilir. Sen kendini, derdini belki de anlatmak istediğin konuları anlatabilirsin. Bir fiil belki de bir anlaşma ve sözleşme konusu olur. Bir aracıyla bir işin çözülmesi de olur. Orada belki de bir toplantıya katılma durumu da olabilir. yirmi bir günlük süreçte bir yere imza atma süreci içerisine de girebilirsin sevgili balık. Aşk hayatına geliyor zaten. Kalabalık ortamdan, yeni katıldığın sosyal toplumdan olabilir belki de cemiyet içerisinde yeni bir yere katılacaksın. Oradan da sana aşk gelebilir. Sosyal medyadan da birisi de görebilir, iletişime geçebilir. Öğrenci ve okul kayıtları ile ilgili bazı konuların da gündeme gelmesi, hatta ekranlardan bununla ilgili belki de anlaşma, sözleşmelerle ilgili bazı konularla ilgili ortak noktalar bulundu deyip de olabilir. Dünya liderlerinden İkizler Burcu olan bir kişinin yapmış olduğu bir anlaşma, belki de yapılan açıklama sana bir konuda destek de olabilir. Pazar gününe geldiğimizde görünen o ki şimdi bağlılıklar, duygusal yönden kime bağlısın? Aileye bağlısın, köklerine bağlısın ama bu duyguları bastırmalısın. Bağımlılık olmamalı orada o sana aslında. Yeni köklerini salacağın yere doğru ilerleyeceksin. Ama görünen o ki şimdi aileden toplu bir paranın gelişiyle ilgili bir konu oluşacak bazı balıklara. Burada köklerinizden gelecek size bir miras konusu da gündeminize gelebilir. Bununla ilgili diyor ki çok duygularını ön plana verme. Bastır biraz sen orada. Çok para harcama eğilimine de girebilirsin bu arada. Duygularınla da hareket edebilirsin. Burada duygularınla hareket ediyor olman senin aslında bağımlılıkların devrede olduğunu gösteriyor. Artık sen kendi hayatında aslında ee, kendi köklerini salacağın yere doğru ilerleyebilirsin. Hayat seni oraya doğru götürüyor zaten ya da kendi köklerinden gelecek olan bazı destekler görünüyor bazı balıklara. Daha çok köklenmek, kökten zenginleşmek, kökün sana vereceği bir zenginliğin akması gibi durumlarda hayatına akıp gelecek. Çok para harcamayla alakalı konulara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum tabii ki. Duygularla hareket etmek maddi yönden de e, sizi e, biraz ekstra harcamaya da götürebilir ama pazar günü daha çok böyle hmm, eski bağımlılıklar diyor.
Eski bağımlılıklar, eski alışkanlıklardan kurtulmayla alakalı bir konu var orada. Evet, şimdi sizi bir sürece doğru götürüyor bu hafta. Hayat diyor ki Boğa burcuyla temasın olabilir. Evet, tamam. Bir de ev almayla ilgili bir konu olabilir ve bir sağlam adım atacaksın. Mayıs evresine kadar ilerletecek seni bu. Burada ev almak, ev satmak, ev kiraya vermek gibi konular olurken mal mülk konuları devreye girecek. Kendi hayatınla ilgili ev sahibi, yuva sahibi olmakla ilgili bir adımı attıracak hayat sana bu hafta itibariyle. Evet. Bu hafta ne yapman gerekiyor ya da neye dikkat etmen gerekiyor diyordum ki. Şimdi yirmi dokuz günlük süreç, feminen özellikler. Bayan izleyicilere diyorum ki daha feminen tavırlar içerisinde olmalı, dominantlığı bir kenara bırakmalısınız. Belki de kendi içinizde özellikle de femine duygularınıza önem göstermelisiniz. Kadınların daha çok el üstünde tutulduğu, belki de feminen duygular havada çok fazla uçuşabilir. Bu arada e, kadınlarla ilgili konu gündemler olabilir. Bir de e, daha böyle hormonal yükselişlerle ilgili konular da gündeminize gelebilir. E, kendinizdeki hormon dengesini sağlamakla ilgili bir konuyla alakalı bir gündem. Hani hmm, bazı balık burçlarının dominant özellikleri olabiliyor ve daha çok maskülen enerji verebiliyorlar dışarıya. Bazıları da e, bunu vermeyi biliyor ama işte feminen olmalısınız. Daha fazlasıyla daha çok böyle kendinizi, dişiliğinizi ön plana çıkartabilirsiniz. Bu yansıyacak zaten bu enerjilerle. Erkek izleyiciler ise özellikle romantik duyguların ve romantizmin, e, evet siz bunu yaşatıyorsunuz karşı tarafa ama sizin bu e, feminen e, ruh halinizden sıyrılmanız gereken bir döngü. Orayı orada dengeleyip sizin belki de maskülen olmanız, maskülenliğini tavır takınmanız da gerekebilir. Ama kadınların konuşulduğu bir gündem olacak. Ee, daha çok kadınsal duyguların konuşulduğu bir gündem, çok duygunun konuşulduğu bir gündemde hayatınıza yirmi dokuz günlük süreçte de akıp gelecek. Evet. Her zaman dediğim gibi etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun, enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları haftada iki defa Güneş yükselen ay burcunuza göre izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Lütfen takip etmeyi, bildirimleri açmayı, güzel beğeni yorumlarınızı kanalıma bırakmayı ve burçtaşlarınızla da paylaşmayı unutmayınız. Ezberledik. Hep birlikte tekrar söyleyelim mi? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle. Namaste.